E, önceden güçlendirilmiş parlamenter sisteme döneceğiz diyorlardı ama artık o unutuldu galiba. Şimdi üç icracı Cumhurbaşkanı yardımcısı işte Akşener, İmamoğlu, Yavaş, bir Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu, e, dört tane işte Davutoğlu, e, sonra işte Babacan, sonra Uysal, sonra Karamollaoğlu Cumhurbaşkanı yardımcısı yedi sekiz etti. İşte yirmide kabine olsa yirmi sekiz otuz kişiden oluşan bir kabineli bir sistem galiba. Ee, nasıl bir sistemle karşı karşıyayız? Burada kararlar nasıl alınacak? Ee, şimdi mesela icracı olan başkan, başbakan diyeceklerimiz diğer Cumhurbaşkanı yardımcılarına göre daha mı güçlü olacaklar? Ee, Cumhurbaşkanı bunların sözünü dinleyecek mi? Yoksa bir dakika ben yüzde elli artı biri aldım, siz güçlü de olsanız önce benim dediğim olacak, anayasa bu e, gücü bana veriyor mu diyecek. Bir sürü soru var. Kafalar karma karışık.
E, girişte de siz belirttiniz, daha önce de söylemiştim. Biz parlamenter sisteme geçiş hikayesinin bir fragmanını izledik. Bugün de bu fragman kısa filme dönüştü. Benim e, gözlemim o. Artık e, ortada bir e, baştaki gibi bir masa yok. İkinci el bir masa var. E, gündemimizde daha önceden işte ilkeleri konuşmuş olduğunu beyan ettiği, adayımız hazır diyen, yol e, geçiş süreci, yol haritası belli olduğunu düşündüğümüz bir masa yok. Her an her şeyin olabileceği, her an dönüşüm ve değişimlerin olabileceği bir e, durum var. Ben meseleyi biraz e, Kılıçdaroğlu'na dönük seçilir seçilemez tartışmasından daha ziyade e, atanan iki kayyum belediye başkanıyla beraber bir güven krizinin de olduğuna işaret olarak yorumluyorum. Yani bu yetkilerin tamamı bir kişiye devredilemez. E, bu kişi hele Kılıçdaroğlu hiç olamaz ama İmamoğlu veya Mansur Yavaş olabilirdi. E, madem Kılıçdaroğlu diyorsunuz, o zaman biz bunların yanına da iki tane kayyum, e, o iki kişiyi de atayalım. E, beşli masaya, beşli, e, altılı masadan kalkan Sayın Akşener masaya üç kişiyle döndü. Yani bir kendisi de dahil olmak üzere üç kişiyle döndü. Artık masa sekizde oldu.
Sekizli masa.
Evet, masa sekiz oldu. Yani bunu kabul edelim veya etmeyelim. Ee, bir de şöyle bir durum var. Ee, anayasamıza göre, yani böyle kanunla, düzenlemeyle veya e, bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle biz icracılık sistemi oturtamayız. Anayasa sekizinci madde, yüz dördüncü madde çok açık bir şekilde bu yetkiyi Cumhurbaşkanlığına vermiş. Bir anayasa değişikliği lazım. O zaman bu anayasa değişikliği yeter, yeterli sayısını elde ettikten sonra onu öyle düşünüyorlarsa e, Cumhurbaşkanlığı e, sistemini değiştirmeler lazım. Çünkü akitleri oydu, söz de oydu. O zaman burada bir başka problem daha çıkıyor karşımıza. Parlamenter sisteme geçmeyecek miyiz? Yani Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı e, konusu kanunla düzenleniyor, anayasayla düzenlenebiliyor. Anayasa çoğunluğunu elde ederseniz icracı Cumhurbaşkanlığı var. O zaman sizin evveliyetle icracı Cumhurbaşkanlığının ne olduğunu düzenlemek yerine parlamenter sisteme geçişi konuşmanız lazım. Diyelim ki dört.
O zaman şu an yani bu masa dört yüz milletvekilini de cepte görüyor.
E, görüyorsa e, Cumhurbaşkanı icracı yardımcılığını konuşmasına gerek yok. E, ben görmediğini düşünüyorum. Görmediği için böyle bir formül üretiyor. Tabii burada bir hukuki boşluk var. Ona da işaret edeyim. Yani bir, bir kişi milletvekili olur, Cumhurbaşkanı veya bakan olursa milletvekilliği düşüyor. İkisinden birini tercih etmek zorunda ama belediye başkanlığı için böyle bir durum yok. Bir tarafta tüm yetkileri kendi elinde toplayan Erdoğan'a karşı sayışla karşı koyuş ve karşı çıkış varken bir tarafta hem Türkiye'yi yönetsin istenen, icracı olarak yönetsi, yönetmesi istenen iki kişinin aynı şekilde e, büyükşehir belediyelerinde, Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerinde kalması gibi yargı anlamında konuşabileceğimiz etik bir problemle karşı karşıya kalacağız. Mevzuat anlamında da evleviyetle düzenlenmesi gereken etik ilkelerden bahsediliyor ya, e, evleviyetle düzenlenmesi gereken konu e, bir kişinin belediye başkanı olup Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğu zaman görevinden e, ayrılması gerektiği yönünde. Burada biz ileriki gündemde ciddi hukuki tartışmalar e, ve ortaya, ortaya konulan icracı Cumhurbaşkanı yetkilerinin,
Şimdi o zaman Sayın ALTIPARMAK, şimdi bir dakika, yani şimdi kaos fotoğrafı çiziyorsunuz. Yani şu anda İmamoğlu ve Yavaş hem ben Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağım, ülkeyi yöneteceğim, hem de Ankara'dan İstanbul'dan vazgeçmem, o koltuğu da koruyacağım derse yasa olarak diyebiliyor yani ve buna devam edebiliyor.
İbrahim Bey, ben buna e, e, hemen, yani bu konu ilk gündem ilk bu konu ilk gündeme gelir gelmez yayın için aradıklarında benim ilk baktığım konu buydu.
Etik değil ama yasa dışı da değil.
Yani ben buna baktım. Yani hem belediye başkanlığı ve e, Cumhurbaşkanı yardımcılığı devam edebilir mi? Yasal bir engel yok. Onu ben net bir şekilde
Çünkü